Anka tanıtım. Ney tanıtımı? Pintipanda T V ekranlarına hoş geldiniz arkadaşlar. Tanıtım yükleniyor. Ben de bilmiyorum. Uncharted dört Multiplayer. Soruyordunuz. E yapalım o zaman. En azından bir iki maç görelim hani nedir ne değildir bilin. Çünkü benim aklımda, onu baştan söyleyeyim. E, bunu aslında Mete ve Dost'la yapmak var. Niye Türkiye'de Uncharted'ı böyle çat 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 çekip şey yapan üç yayıncı. Hani multiplayer'da bir araya gelelim. Ama ve lakin Dost biraz yoğun. Mete evlendi adam. Yani <clears throat> uygun değil. Adam tatilin şeyini yaşasın böyle. Gezsin tozsun zaten. Evlilik strestir. Ha, tanıtım dediğim bu mu? Kardeşimden biliyorum bu arada. Ben de yarın e, o işler için koşturacağım. E hadi bunu da gösterelim. Tamam. Bu arada yedi yüz yirmi altmış F P S çekiyorum. Çünkü oyunun multiplayer modu altmış F P S. Şöyle birkaç maç yapalım. Görün. Beğenirseniz ben rica ederim Mete ve Dost'tan. Yani gelebilirlerse şey yaparız. Ya ben bunu niye radarımdaki nereye doğru gidiyorum ya? Niye ki? Ha, eğitim. Ya babacım bırak bırak tamam. O, oyundan ayrılma. Bir dakika. E, oyun mekaniği zaten ben bunu oynuyorum. Gerçi ulan yalan yok. Şey için de, Uncharted için de ne kadar oldu? İki haftadır falan elimizi sürmedik yani. Tam toplayayım. Ay grafikleri ne kadar güzel ya. Radarda görünürler. Susturucu silahları yoksa radarda görünürler imiş. Kanka o kadar da değil ya. Şey yapmaya gerek yok. Anladım, havadan mavadan. Tamam, ben buradan çıkıyorum. Salla. Oyunda yaşayarak öğrenelim. Yerim senin testini, şeyini, tanıtımını. Biz de giriş muhabbetimizi yapmış olduk. Hadi başlayalım. Bilmiyorum tabii serverlar ne durumda, ne kadar işte çoklu oyuncunun ne kadar tecrübesini ortalama babacım. Ha, tamamladığın her test. Şimdilik geçiyorum. Şimdi kayıttayım, sonra yaparım. Karşılaşma ara. Aynen. Isınma. Takımlı. Ha, takım maçı. Tamam. Hakimiyet, yağmalama. İsterseniz diğer şeylere bakarız. Biz şuradan direkt bizi eşleştirsin. Vurup kırıp parçalayalım. Şu dört ne? Ha, dört online arkadaşım var. bir sıfır beş on yedi sürüm. Ama şu anda e, saatlerimiz yedi kırk. Zaten dokuzda yayın var. Arkadaş bulamam. Bulsam da Uncharted'ı kurdular mı? Güncel mi Uncharted'ları vesaire vesaire kafamızda deli sorular. İyi bakalım multiplayer'da ne, ne kadar sürede eşleştiriyor. Yani mesela bir dakikanın altında yaparsa başarılı. Aha, yarısını buldu. Çünkü şey, e, adını getirin.
Betasında doğal olarak şeydi. Beta olduğu için, sınırlı beta olduğu için çok uzun sürüyordu. Hani bir dakikada eşleştirse kabul edilebilir. Kabul edileable, e, bir şey süre. Bu arada kafamdan arada su damlıyor. Burnuma böyle böyle şey yaptım. Video çekeceğim diye bir saçımın önünü ıslattım. Duş almışım da kafa mantar oldu. Daha ne kadar zaman kazanabiliyorum? Son üç oyuncuyu bu, bulursa sevineceğim. Buldu Allah'tan. Buldu. Hadi gidelim. Bir e, beta şeyde beta diyorum. Multiplayer'ında yapabildiğim aksiyonları, şeyleri yapayım, göstereyim. Siz yorumlarda belirtin. Hani buna devam et. Yani ilginizi çekiyorsa. Çünkü Uncharted güzel. Ama senaryosu güzel. Multiplayer'ına hayırlısı kısmet. İşte hep beraber bakacağız. Ben en son bunu beta'da oynadım aylar önce. O da çok oynamamış, çok sarmamıştı. Çünkü oyunun senaryosunu, hani Uncharted deyince senaryoya bakarsın babacım. O yüzden başlıyoruz mu ya? Bazuka. Tamam. Lazarevic. Aa, eski oyunlardan Lazarevic var. Lazarevic'i seçeyim bari. Canlı yayınlardan biliyorsunuz.
Başka bir şansın var mıydı ki?
Başka bir şansın var mıydı ki? Kötüler olduk biz. Rafe var orada. <laughs> Olsun.
Hola.
What the fuck? Eyvah. Bir dakika.
Quiero silenciado a todos. Qué gilipollas.
Ruslar mı lan? Ne oldu?
Hola.
Hola yok. Bir dakika.
Hola, buenas tardes.
Bunlar beni duyamaz. Mikrofon kapalı değil. Susturacağım bunları hemen. Hah, herkes sustur. Umurumda değilsiniz. Hola hola. Al hola hola aynı de dola yani. Hadi bakalım. Yakala altmış F P S deathmatch görelim. Bu arada başta biraz öleceğim oyuna alışana kadar. İki hafta oldu, bin farklı oyun oynadım. Aha. Ah, yetişemedim. Orada yakalayabilseydim. Oo, ne yapıyorsun kız? Ne yapıyorsun? Manyak Elena ya. Aa, deli karı te- tekmeyi vurdu, kıçımı öldürdü. Gerçi haklı. Lazareviç'e bir nefret duymakta da haklı.
Başarısızlığı sevmem.
Bombam var mıydı lan benim? Bomba bu muydu? Hayır hayır, o değildi. Tamam, bomba o zaman öbürüydü. Halledeceğim.
Geliyor!
Hop. Abi böyle bir şey yok. Böyle bir şey.
Merhamet dile.
Oh shit. Bir yerden gelip keko seni. Tamam. İyidir iyidir. Bir buçuk iyidir. Vurma lan! Ağzımı kırdı. Ulan Jason Statham. Üçüncü oyunda da şeydin. Tamam. İyiyiz iyiyiz. Fena değil. Açılıyoruz. Ha şu hazineleri alalım. Bunlarla bir şeyler alacağız ileride. Ölünce power up tarzı. Of, çaprazda kaldım. Pekala. Vur lan, tamam vur. Mesela bu ne? Grenade. Şu aşağısı. Aldım. Ulan bakmak için basmıştım. Parayı harcadık. Neyse ders olsun. Hoppa. Tepelerden geliyor. Radarda da gözükmüyor kimse. Susturuculu mu gir? Ha, kaçarsın.
Yarısız oldun.
Kaçarsın. Allah, bir tane daha geldi. Bizim çocuklar orada börül börül. Bön bön. Bak bak sen. Bak şimdi gel. Dipçik demeye çalışıyor. Ya babacım tarasana sen. Aa. İşte bu yüzden takım arkadaşı lazım. Biz bilmiyoruz sanki. Neyse problem yok. Olur, o da olur. Nazardır. Ne yapsak ya? Ulan takımda...
Senin
Fuck! Fuck! Tüh lan.
Ama yardım et.
Yardım edebilecek biri var mı? Yok. Bas bas bas. Ben kendi kendimi bitiririm aga. Ben kendi kendimi bitiririm. Kaç kaç. Aa, bu çok büyük kaldı. Kasmasın. Gel. sekize yirmi. Çekil lan Rafe. Zaten sığırın önünde gidersin. Çekil. Bizimkilerle yakın yürümemiz lazım da tabii şey sıfır. Koordinasyon. No.
Yok olacak.
Kurtarıcı nakavtı yalnız. Ah no. Oh no. Abi yeter, ne yapıyorsunuz ya? Orada birine koydum ama. Scoreboard'a Scoreboard'a options'tan bakıyordum. Takımında liderim. Düşün, durum o kadar vahim. Yani aylar sonra, şey haftalar sonra oynayıp takım lideri ol- oluyorsam bir sıkıntı var.
Dur bakayım. Şuralardan dalsam. Keleşle şey ba- bazuka. Aha beraber. Hadi lan çocuklar.
Evet, kıstırdım onları. Acil durum, acil durum. Çok şirin. Neler yapabiliyorsunuz görelim bakalım.
Aa bu çok pis.
Kıpırdayamıyorlar.
Bana da vuruyormuş. Siper alınmıyormuş ya lan. O totem var ya. Totem ille de totem yani. What the fuck bro.
İşim bitti.
Harbi işim bitti.
Hadi ama millet buraya gelin. İzin verme.
Vur lan vur ağzıma vur. Dur roket atarla gireceğim. Seyredin bunu. Ve tarihe not düşün. Tarihe not düşün. Vereceğim roketi onlara.
Lanet olsun, işim bitti.
Hadi ya. Hiç mi? Vurur sanmıştım ben bu açıdan.
Lanet olsun, biri yardım etsin. Bu şekilde ölemem.
Gel buraya gel gel.
Aklımı yitiriyorum.
Skora bak ona otuz üç. Ben ikinci maç yapacağım ya. Böyle bir ezilmek yok. Bu ne ya? Böyle bir ezilmek yok. Ha vermiyor. Bir daha verir mi dedim de vermedi. <laughs> Ne olacak yani? Ölüm hediyesi versen ne olur yani? E-spor'un da prosuna mı denk geldik? Nedir? Kimse gözükmüyor. Alsana oğlum. Onlar da bizden. Hazinelere bari koşalım, para yapalım. Parayla totem alalım, bir şey yapalım. Ne bileyim. Hazineyi al. Hazineyi al. Adamlar bitirdi. kırkta bitiriyor. İkinci maça bakacağız artık. Nasıl takım halinde geziyorlar? Aa! Ne yapıyorsunuz oğlum siz? Bir nakavt kaldı.
Ya gözüm kararıyor.
O da
Evet. Lanet olsun.
Çok kötü. Çok kötü. Kaybettik. on ikiye kırk kaybetmek nedir abi? on ikiye kırk ya. Adamların sonuncusu bizim birincimiz. Bu sayılmaz. İlk elin günü almaz. Fuck it. Bu ne lan? Tamam dur. Bunlarda silah da var demek ki. Level farkı mı var acaba? Detay yok mu? Sonuçlar ne? Çabuk bana oyuncu bul. Çabuk, daha on iki dakika oldu. Bir maç daha yapacağım. Çabuk. Hadi. Oyuncuyu bulduk. Şimdi. Keleş de zayıf kalıyor bir de ya. Dürbünlü mürbünlü bir şey olsun. Sen bana sniper ver. Bak ben ne yapıyorum. Biliyorsunuz. Sniper'la neler yapabileceğimi çok iyi biliyorsunuz. Acımam. Ekipmanları da değiştiremiyor muyum ben o sırada? Aha. Mazur L D R. Bu sniper değil mi? Tamam. E seç. Level'ım yok diye mi seçemiyorum? Nedir? Anlamadım ki. Allah Allah. Baştan galiba oyun içinde seçiyorum. Yani seçtiriyorsa. Keşifim ben. Başlat bakayım, bir sniper'la çıkarıyor mu beni? Getir, yolla. La ha. Lazarevic olmam, kız olacağım ben. Gel Çikilot.
Sonunda doğru karar verdin.
Evet tatlım. Hadi bitirelim şunların işini o zaman ha. Ne dersin? Bum şakalaka. Yolla. Yükle. Bu arada dediğim gibi başta şey yapıyor, sonradan hızlı hızlı buluyor. Güzel. O özellik güzel olmuş. E yine takımımda hola hola diye gezenler yoksa halledeceğiz bu işi. Gelin lan Nathan'lar. Nathan'lar, Sally'ler, Elenalar gelin bakalım. Sonraki ipucu cephanenin olur falan filan. He he. Hı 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 hı. Yolla. Hazırım. Lazarevich'le şeyimiz tutmadı. Heh. Şimdi göreceğim. Lan bir tane daha A W P'li var, sniper var. Ya ne gerek var abicim? İşte. Dost. Mete. Neredesiniz? Çekil.
Aslan!
Lanet olsun.
Tamam, tamam. Harita biraz daha A W P'ye uygun olmayabilir. Ama güzel bir yer. Güzel bir yer seçeceğim. Güzel bir yer seçmek önemli olan. Mesela burası çatışma yok. Burası baştan. Aha, burası mesela. Çatışmaların olduğu bir yer mi? Değil. Pekala. Adım adım ilerle. Henüz iki bir. Hiçbir... Aha. Ne oluyor be? Allah. Ne yapıyorsun lan? Korkuyorum manyak. Yok, tamam. Buradan da devam edelim. Olay burada. Aha.
İşleri bitti.
İşleri biter. Ben vurursam biter.
Bunlar sana fazla galiba.
Bunlar fazla galiba. Ne oldu yavrum? Kusura bakma paşam, kaldıramam seni. Kaldıracak...
Onun icabına bak.
Kaldıracak yerlerim ağrıyor.
Beni kaldırmazsan nalları dikeceğim.
Dik. Ne yapayım? Burada takım sırtlıyorum pusuya yatarak. Devam. Şimdi kademe kademe ilerlemeye devam. Ay hazine mi o? Allah Allah. Ay çok güzel. Tamam, buralar temiz. Buralardan artık ilerleyebiliriz. Kaldır kaldır, ben yer- geliyorum size. Şunun arkasına takılalım. Bu da bizden zaten. Ortam sessiz. Burada hazine. Ben bir totem koyacağım zaten. Göstereceğim onlara. A W P. A W P. A F K. Noskop hazır mıyız? Fuck yeah.
Sakın benimle uğraşma.
Pişmanlık var mı?
Genelde paylaşmayı sevmem.
Ah be, çok zorladım.
Yerdeyim.
Çok zorladım. Tamam, şimdi silah değiştirebilirim. Gerekeni yaptım. Şimdi başka bir silaha geçelim. Taktiksel. Atılgan. Hadi atılalım biraz ya. Ay ama ölünce değişecek. Tamam. Bu defa öndeyiz, kafam rahat. Kim vurdu lan sizi?
Asla durmayacağım.
Asla durmayacağım. Saklan orada. Zıbarana kadar saklan. Takla atar ki... Allah! Olsun.
Lanet olsun, hayır.
Gel gel öpüşelim gel. Tekme yemeden, kıçıma tekme yemeden. Yedim. Ama aslında alış şey mantığı güzel yani. Klas mantığı güzel. Şimdi atıl, atılgan olalım biraz. on beş on üç kafa kafaya gidiyor da.
Bu nasıl olur?
Nasıl ya? Düşmanın sağlığı on bir abi. dört defa shotgun'la vurdum. Demek ki üç kadar güçlü değilmiş shotgun. Olsun olsun. Vuracağım. Shotgun'la da iki üç tane avlayacağım.
İşte geliyor. Evet, yere serildiler.
Fuck yeah.
Seni zavallı şey.
Seni zavallı şey. Ah. Totem mi lan o? Oha, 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 oha. Tamam, bu shotgun'la da buraya kadarmış. Ekipman değiştir. Fal alalım biraz daha. Tam oraya kadarmış o da. Bu silahlarda şeyli oluyor mu acaba? Adını getir. Hani counter silahları gibi. Lootlu şey, renkli menkli. Şu bizim, bizim oğlanı düşürdüler. Allah belanı versin seni.
Geliyor biri. Geliyor, kaç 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 kaç. Heh. Şuradan tırmanamaz mı? Wow! Güzeldi ama hareket. Deneme güzeldi. Durumumuz nedir? Sniper'la bak sekiz yüze kadar çıktı. Sniper'la iyiydim. Pusarken. Sonra batırdık. Ama hala kafa kafaya yarı yarıya giden bir maç.
İşi bitti. Birini hallettim.
Hallettim aynen. Totem!
Bana kim yardım edecek? Acilen yardım lazım. Yerdeyken kimseye faydam dokunmaz.
Ya bu totem... Vurma kız. Totem, totem kaç para ya? Bir totem kaç para lan?
Özgüven iyidir. Yetenek daha iyidir.
Acaba totem nasıl alınıyor ya?
Tut bakalım.
Nasıl ya? E geri alayım bari. Boşuna attım. Geri alabiliyor mu? Pes tamam, buraya kadar. Golden Gun alabildim mi bari?
Geçim derdi böyle bir şey.
Bir de şununla deneyelim şansımızı. Ondan sonra kırkı beklemeyeceğim. Yani bekleyelim ya da bilmiyorum. <laughs> Hiç istediğim gibi, hiç hayal ettiğim gibi olmadı. Takımımla hareket edemiyorum. Tek başıma hönkür hönkür koşturup ölüyorum. No!
Kendime terfi veriyorum.
Knockout kralı da. Haritada, harita bilmeden de olmuyor ya. Böyle bir acı, böyle bir ızdırap yok. Yo dostum.
Mermilerde bir numarayım.
Mermilerde bir numarayız da tokat manyağıyız. Onu ne yapacağız kız? Ben kötülerimi oynayamıyorum acaba? Psikolojik mi acaba? Bızır bızır nasıl koşuyorlar? Fıtır fıtır. Gıbır gıbır koşuyorlar. Mıç mıç.
Geliyor. İcabına baktım. Galiba başaramadım.
Ya totem atıyor abi. Totem. İn, indiriyorum. İndiriyorum da. Totem yiye yiye bir hal olduk.
Yardım etmezsen öleceğim.
bin yüz puan yaptım bir defa.
Geliyor. Acilen ayağa kalkmam gerekiyor. Hemen.
Burada böylece durup kan kaybetmeme müsaade et.
Totem. Totemi nasıl kullanıyorum acaba?
Gerçekten harika.
Ay kahkaha mı attım ben? Ne yaptım? Ah, Allah belanı vermesin kız. Allah belacığını vermesin. Bitiyor, otuz altı oldular zaten. Bitti oyun.
İşte geliyor.
Oraya bir dinamit atayım. Patlat. Ne yaparsın? Müzik çok güzel. Müzikler hep güzel.
Sert vururum.
O totemi buraya kadarmış, tamam. Hiç keyif almadım ya. Tek başına hiç keyifli değilmiş. Bitir maçı, tamam hadi. Çok moralim bozuldu. Yaşanmamış sayıyorum. Bu videoyu unutun. Unutmayın, o kadar değil. Az çok bir şeyler gördünüz de yani. Tek başına olmuyormuş arkadaşlar.
Kaybetmeye alışkın değilim. Ve alışmaya da niyetim yok.
Evet.
Kendinize gelin.
Berbat bir multiplayer deneyiminden sizlere veda ediyorum. Çok daha güzel konuşmak isterdim ama çok kötü ya. Bunun üzerine konuşacak bir şey yok. Az çok bir şeyler gördünüz. E hayırlısı. Kaç vurup vurmadığımı anlayamıyorum. X'e ha savaş diyor. Ah kaçırdık. Neyse. Kesin vurduğumun iki katı ölmüşümdür. Yapacak bir şey yok. Hepinizi kocaman öpüyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Ben bunu biraz daha öğreneyim. Size daha kralını getireceğim. Bu şimdilik öyle tadımlık olarak kalsın. Bir dakika. Göremiyorum hiçbir şey. Ha savaş. sekiz vurmuşum, altı vurmuşum, on bir öldürmüşüm. sekiz vurup altısı tamamen bitirici vuruş yani. Eh. Çok çok da kötü değil. İki de yardımımız varmış ama. Olduğu kadar. O da sniper'la. Sniper'la iyiyim ama. Öpüyorum. Esen kalın.